Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu oyuna ilk başladığım zamandan beri böyle merak ettiğim, gerçekten ne alaka diye düşündüğüm bir konu vardı. O da Dynamike'ın kafasındaki artık civciv mi kuş mudur nedir? Bunun ne mesajı var? Yani bir gizemi var mı? Bu neye işaret? Yani sonuç olarak Brawl Stars gerçekten karakterlere baktığımız zaman tarihte önemli şeylere de vurgu yapabiliyor ve bunun ne anlama geldiği konusunda bir araştırma yaptığımda gerçekten çok ama çok ilginç bir şeye ulaştım. Bu gerçekten çok ama çok gizemli bir durum. Şimdi bunları sizle paylaşacağım. Tabii ki bunları paylaştıktan sonra da yine arkadaşlarımızdan gelen, özellikle sizlerden gelen detaylara bakacağız arkadaşlar. Bir arkadaşımız bana 2 sene önce gösterilen bir animasyondan bir tane fotoğraf attı. Abi kupayı çalanı buldum dedi. Gerçekten ilginç bir durum, ondan bahsedeceğim sizlere. Şimdi çok fazla söz uzatmadan hemen videoya geçelim. Tabii ki de videoya geçmeden önce de bir tane like atıp kanala da abone değilseniz aşağıdan ücretsiz şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler ve hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak bu Dynamike'ın gizemiyle bir başlayalım. Kafasındaki şapka ve şapkanın altındaki civciv. Şimdi baktığımız zaman bu aslında bir kanaryaymış arkadaşlar. Bir kanarya. Peki Dynamike'ın kafasında bu kanaryanın ne işi var? İşte bu şekilde gördüğümüz gibi arkadaşlar zıpladığında görünüyor ve Robo Mike'ın üzerinde çok net bir şekilde görünüyor. Şimdi baktığımız zaman bu kanaryanın gizemi şu. 1900'lü yıllarda, şimdi Dynamike'da bir madenci karakteri olduğunu düşünürsek 1900'lü yıllarda biliyorsunuz ki teknoloji çok gelişmiş değil. Yani nerede böyle bilgisayarlar, telefonlar, akıllı cihazlar, tabii ki öyle bir durum yok ama doğal olarak o zamanlardan da maden çıkartmaya giren madenci işçilerin de gördüğümüz kadarıyla orada içeriye tehlikeli bir sonuç olarak girdikleri zaman, yerin altına tehlikeli bir iş için girdiklerinde kendilerine bir güvenlik önlemi almaları gerekiyor. Tabii ki teknolojik düşünceler yok. Fakat ilk giren madenciye baktığımız zaman kafasındaki şapka, şapkanın üzerinde fitil ve o fitilin yandığını görüyoruz. Sırtında da ıslak bir battaniye ile sıra halinde yer altına doğru girerken orada ufak bir karbon monoksit sızıntısı varsa oradaki fitilin alev almasıyla beraber bir patlama meydana geliyordu. Doğal olarak ilk başta giden madencinin de oradaki patlamaya dayanamayacağı için de ilk baştaki madenci hayatını kaybediyordu. Doğal olarak o sırtındaki battaniyenin de artık baktığım zaman söndürmek için midir, farklı bir şey için midir ama tabii ki doğal olarak yerin altında yanan o patlamaya dayanabilmesi mümkün değildi ve arkadaşlar madenciler zamanında artık Yapabilecekleri tek şey olarak bu kanaryaları kendilerine dost edinmişler. Kanaryalar 1900'lü yıllarda madencilerin karbon monoksit gazından zehirlenmesini önlüyorlardı. Peki nasıl önlüyorlardı? Şimdi dediğim gibi az önce not aldım buraya. Teknoloji yeterli olmadığı için kafeslerin içerisinde kanaryaları götürüyorlar. Kanaryaların da burunları çok hassas olduğu için en ufak bir karbon monoksit veya en ufak bir zehirli gaz sızıntısını duyduğunda ya bayılıyordu ya da hayatını kaybediyordu. Kanaryalar çok sesli, çok konuşkan hayvanlar olduğu için de madenciler kanaryaların sesinin kesilmesiyle beraber orada bir sıkıntı olduğunu görüp hemen dışarı çıkıyorlardı ve aslında bu kanaryalar madencilerin hayatını kurtarıyordu. Kanaryalar insanların fark edemeyeceği seviyedeki bile küçük sızıntıları fark edebildikleri için hassas burunlarıyla beraber madencilerin o zamanki en sadık, en yakın arkadaşları oluyordu. Fakat yani oradaki gaz sızıntısına dayanamayan bazı kuşlar bayılıyordu. Bazıları da hayatını kaybetmek zorunda kalıyordu. Hatta şöyle bir durum var. İngiltere Premier Lig takımlarından Norwich City'nin taraftarlarının çoğunluğu da madencilerden oluştuğu için de Norwich City takımının da ambleminde bir kanarya var. Yani kısacası şunu söylemek istiyorum. Brawl Stars gerçek hayattan inanılmaz mesajları alıp buraya koyuyor. Şahsen bunları araştırmak da bize farklı farklı şeyler katıyor. Bilmiyorum daha önceden biliyor muydunuz ama bana şahsen yeni bir şey kattı. Gerçekten öğrendiğim, araştırmak istediğim bir şeydi. Öğrenmek istediğim bir şeydi. Bugüne kısmetmiş. Aranızda bilmeyen arkadaşlarımız var mıydı? Bilen arkadaşlarımız var mıydı? Bunu ben zaten önceden de biliyordum diyenler de yorumlar kısmına belirtmeyi unutmasınlar. Bro Yağız isimli bir arkadaşımız da bu fotoğrafı, yani Virüs 8 bit 2021'in daha ilk ayında atılan bu gelen kostüm tanıtım fotoğrafından bahsetmiş. Demiş ki abi Virüs 8 bitin tanıtıldığı bu fotoğrafta bir arka plan detayı var. Gördüğünüz gibi sol tarafta bir ışık var ve bu ışık Summer of Monster sezonunun işareti, yani yaz canavarlarının temasına işaret. Yani ben bunu artık söylersem arkadaşlarımız kızacaklardır herhalde. Çünkü yaz canavarları sezonu geldikten sonra bunun o kadar çok videosunu yaptık ki evet buna işaret diye. Hatta şu arka taraftaki Max'in işaretini diye görüyorduk arka tarafta. Onun dışında biliyorsunuz ki daha farklı yerlerde de geldi bu Max'in işareti bize. Fakat yani her fotoğrafta detay aramamızın sebebi bu. Yani arka plandan görüyorsunuz ki Star City, yani yaz canavarları sezonuna bir işaret olduğunu görebiliyoruz. Onun dışında tabii ki bu detayı çok fazla konuştuk ama bu fotoğrafları daha sonra incelediğimiz zaman da benim aklıma daha da farklı bir detay geldi. Bakın bu 2020, özellikle şu fotoğrafı aldım ki ne zaman paylaşıldığını görün diye. 31 Ocak 2020, yani bundan çok çok uzun zamanlar önce, yani bir seneden fazla olmuş arkadaşlar. Yani bu fotoğrafa bakıp dikkatli baktığımız zaman hemen şurada alt tarafta da Kral Lu'nun tacıdır diye düşünüyorum herhalde. Ya tabii o zamandan o zamana işaret olabilir mi ama Bir Brawl Pass veya bir Map Maker sezonlarının ta ne kadar sürede tasarlanıp geldiğini düşünürsek savaşçılar da öyle olma ihtimali olabilir. Yani Lou'nun tacına baktığımız zaman arkadaşlar orada da kırmızıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ama bu tarz mesajların çok çok uzun zamandır verildiğini görüyoruz. Hatta şu fotoğrafı incelesek detaylı bir şekilde daha çok şey bulabiliriz. Yani burada Sandy var. Yani Sandy, yani oyuna 8 bit geliyor, diğer Brawl Talk'ta Sandy geliyor diye hatırlıyorum ben ama tabii ki kostümü 2020 31 Ocak tabii Sandy'den sonra gelmiş olabilir. Yani bu tarz fotoğrafları incelediğimiz zaman, geriye dönük fotoğrafları incelediğimiz zaman çok çok daha ayrıntılı detaylar, çok fazla detaylar bulabiliriz. Yani aslında şu an incelediğimiz fotoğrafları bile geçiyoruz ama geriye dönüp bir baksak aslında yeni gelen karakterlerimizin parçalarını orada görebiliriz belki diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden her gelen fotoğraf bizim için çok önemli. Tabii ki de arkadaşımızın dediği şey doğru. Arka tarafta Star City, yani yaz canavarlarının olduğu şehir temasını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu fotoğrafı da bir arkadaşımız bundan 3 ya da 4 gün önce paylaştığımız Gale'ın konuşmaları vardı ya, çok uzun süreli VKBRL yayınındaki konuşmasından örnek olarak atmış. Gale'ın orada bir sözü vardı. Hatta biz bu amcaya ve orada Star Park içerisinde yer alan birçok kişiyi savaşçılarımız olabilir diye düşünmüştük. Shelly ve Colt'u görmüştük. Aynı şekilde bu amcamıza Gale demiştik. Hatta Gale orada bir mesaj vermişti. Yani bizim tepki verdiğimiz videoda bir mesaj vermişti. Demişti ki çimleri kesmezseniz gerçeğe ulaşamazsınız şeklinde ve burada yaklaş biraz diye bizi çağırırken orada çimlerle, çiçeklerle uğraşması ilginç bir durum. Aslında o Gale'ın son konuşmaları, yani o son konuşmaların tamamının, yani o kadar çok gizemli mesajı var ki onların bile daha çözülmediğini düşünüyorum ben. Onlar çözüldükten sonra da artık neler olacak hep birlikte göreceğiz. Arkadaşımız da burada demiş ki burada senin söylediğin, yani videoda bahsettiğimiz çimleri kesme durumundan yer verilmiş diye. Yani bu kısa filmi daha detaylı şekilde incelediğimizde daha neler bulabiliriz tabii ki de bilmiyorum ama gizemleri bitmeyen bir Star Park kısa videosu yapmışlar. Tabii ki bu durum bizim çok çok da hoşumuza gidiyor. Gizem ve detay severler olaraktan bizleri mutlu ediyor. Şimdi bu fotoğrafı geçmiyorum çünkü bir arkadaşımız demiş ki abi detay buldum. Arkadaşlar bizi şimdi gören arkadaşlarımız var mı bilmiyorum ama uzun süredir izleyen arkadaşlarımız bileceklerdir ki Brawl Stars e-spor sayfasında kupayı kim çaldı şeklinde kısa kısa animasyonlar yayınlanıyor. Orada bize bazı ipuçları veriliyor. Yaklaşık 4. kısa filmi mi aldık? 3. ya da 4.'yü almış olmalıyız. En son bu Emz'in konuştuğu kupayı ben çalmadım bandaj mesajını verdiği animasyonla orada kaldık. Bakalım devamı gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz ama arkadaşımız demiş ki abi detay buldum. Brawl Stars animasyonlarında kupayı kimin çaldığı belli oluyor diyor. Şöyle incelediğim zaman mantıksız da gelmiyor. Hangi fotoğraftan bahsettiğimi birazdan göstereceğim arkadaşlar.
Bir Spike animasyonu. İşte fotoğrafı hemen şu şekilde yana kaydırdığımda 2 sene önce paylaşılmış bu fotoğraf. Ben baktım arkadaşlar şu an Sakura Spike animasyonu şeklinde. Spike bu şekilde yeşilliklerde gezerken piknik yapmaya gidiyor. Piknik için böyle bezini yere örtüyor. Örttükten sonra çantasını koyuyor. Çantasının içerisinden işte burada gördüğünüz gibi bir tane elmas fırlatıyor. Bir tane de şu şekilde kupayı fırlatıyor. Yani bir arkadaşımız demiş ki abi kupayı çalan Spike. Yani mantıksız değil. Yani yanlış hatırlamıyorsam o gün partide Spike de yoktu ama tabii 2 sene önceden de bu kadar şey olur mu bilmiyorum. Belki o an oyunumuzun içerisinde yer alan nesnelere de bir gönderme yapmış olabilir arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum ama tabii ki bu bir aklımızda dursun. Çünkü 2 sene önceki fotoğrafı arkadaşımız gerçekten iyi çıkartmış. Yani şahsen benim aklıma gelmemişti. Ben genel olarak tabii ki eski videolara bakıyorum ama yani Spike, Sakura Spike'ın bir kostüm animasyonu olduğu için de ta 2 sene önceki kostüm animasyonundan da bir şey vermezler diye düşündüm ama arkadaşımız burayı iyi yakalamış. Sonsuzluk isimli arkadaşımıza da bu detayı bizlerle paylaştığı için kendisine teşekkür ederim. Son olarak da abi bu Squeak'in üzerindeki kedi bence bahsettikleri, yani Brawl Talk'ta bahsedilen kedi kit değil. Çünkü Crow'un arkası demiş arkadaşlar. Şimdi Crow'un arkasına baktığımız zaman burada bir kedi sembolü olduğunu görüyoruz ama şimdi arkadaşımız demiş ki abi buradaki kedinin gözünde çarpı var. Bence bu korsan temasına gelebilir diye. Yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Tabii ki kedi karakterinin gelip gelmeyeceğini bile bilmiyoruz. O tamamen öyle bir söylenti ama yani karakterimizin üzerinde de varsa ilerleyen zamanlarda gelme ihtimali yüksektir. Çünkü oyunda bir kedi brawler'ımız yok. Ama oradaki X işareti bilmiyorum artık. Yani belki o X öylesine konulmuş da olabilir ama sonuç olarak her karakterimizde de bir X işareti var. İşte örnek gördüğünüz gibi. Bu arada Squeak'in içerisinde de sanki bir şey var gibi geldi bana. Baksana. Şeffaf ya karakter. Bak sanki içerisinde bir şey, yumurta gibi bir şey var sanki. Abi onun içindeki ne acaba? Bak bunu şu an ilk defa gördüm ben. O önündeki çarpıya bakacağım derken arkadaki şeffaflıktan gördüm. Bunun ne olduğu konusunda bir fikrim yok. Abi bak Squeak'in içerisinden böyle yumurta gibi bir şey görünüyor. Onun ne anlama geldiği konusunda fikri olan varsa da yorumlar kısmında yazsınlar lütfen. Biz asıl konumuza gelelim. O kedi durumları farklı olabilir. Yani arkadaşımız korsan temasına da gelebilir demiş. Tabii ki de yani korsan teması olursa gelme ihtimali de var ama sonuç olarak Star Force sezonuna baktığımız zaman Albay Ruffs'a gelirsek eğer Albay Ruffs'ın da gözünde bir tane çarpı işareti olduğunu görebiliyoruz. Yani Albay Ruffs'ın takımına da gelebilir yani. Niye gelmesin? Sonuç olarak Albay Ruffs ve Squeak hala orada iki tane karakter olarak duruyor. Daha üçüncü karakterimiz yok orada da ama tabii ki de Altın Kol çetesinde de tek başına duran da bir Belle var. Yani bunları konuşmak için şu an erken ama arkadaşlarımızın fikirlerine de saygı duyuyorum tabii. Herkesin düşüncesi vardır. Herkes beklediği durumu yazar. Yeni güncellemede ne gelebilir, ne gelemez. Onların da düşüncesi vardır.
Ama önemli fotoğraflar olursa, Brawl Stars resmi hesapları tarafından yapılan, paylaşılan önemli fotoğraflar olursa sizlerle beraber paylaşacağım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.